Ne yapıyorsun zaman? Ne oldu söyle sorar. Niye topladık kız? Her şey oteldi. Her şey otelde çıkacak. her şeyi anlattı. Emre. Annemin şu var ya diyor. Nerede anlat? Normal yerine zeyni bittince. Güya her şeyi anlatmak durumunda kaldı. Sadece kızını aldı gitti. Ama yarından itibaren bana da sıkar, Fikret'e de, de sıkar. Bak burada ne, var. Hmm. Bak. ne, var. Var. Bak, ne var. var. Bak. ne var. Bak ne var. bak bak. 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 Aklı var. Aklı varmış. Biraz sonra canı olmayacak. Aklı olsa ne olur? Sen ne yapayım? Aklı olsa Ev var. Ben tamamen işler daha da diye anlamında söylüyor. Ya sen de bu işler çözeyim. İyiye giden bir yoktu zaten. Komutanın benim üzerime hayalleri vardı, onlar yıkıldı. Benim senin üzerine çok büyük hayallerim var. Bunları çoktan yıkıldı.